Kutuyu aç. Takımı içinden çıkar. Elmasları tak. Kutuyu aç. Kutu içinden takımı çıkar. Kutu içinden anahtarı çıkar. Kutuyu yerine, yere koy. Anahtarla takımdaki cıvataları çıkar. Elmas kutusundan bir elmas al. Elması takıma yerleştir. Anahtarı eline al. Anahtarın ucuna cıvatayı tak. Taktığın cıvatayı elmas takım üstünde bulunan elmasa yerleştir. Anahtarı bırak. Takımı tutucuya takıp kullanabilirsin. Kutuyu aç. Kutunun içinden takımı çıkar. Kutu içerisinde anahtar ve gres tüpünü çıkar. Elmas kutusundan elmas çıkar. Takımdaki cıvataları kutudan çıkan anahtarla sök. Elmas kutusundan bir tane elmas çıkar ve takıma yerleştir. Cıvatayı sık. Elmas kutusundan bir tane daha elmas al. Takımın diğer ağzına da tak. Oradaki el, cıvatayı çıkar. Oraya da bir adet elmas tak. Tamam. Bir tane daha elmas al. Takımdaki üçüncü ağız olan yerdeki cıvatayı çıkar. Oraya da tak. Tamam. Takalım. Takımı tutucuya takıp tezgahta sıfırlamasını yapıp kullanabilirsin.